Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. 6 Nisan Perşembe günü A101'e anne ve bebek ürünleri geliyor. Yeni anne olacakların ihtiyacı olan malzemeler. Haydi buyurun beraber inceleyelim. Kiwi marka otomatik göğüs pompası 299 TL. Kiwi marka bebek mama hazırlayıcı 799 TL. Orzo mama sandalyesi 250 TL. Kiwi marka IP kamera 399 TL. Bebeklerinizi banyo yaptırabileceğiniz şeffaf bebek küveti 50 litrelik 90 TL. Balık desenli şeffaf su kovası 12 litrelik 40 TL. Şeffaf maşrapa 1.25 litrelik 12 TL. Çocuk mama seti ikili olarak farklı renk seçenekleri mevcut 20 TL. LED'li gece lambası 25 TL. Metal matara 600 milimlik 304 paslanmaz çelik gövde, sızdırmaz kapak, tek elle kullanım 120 TL. Cam biberon ikili set halinde 50 TL. 200 cc'lik cam mama kavanozu 10 TL. 370 cc'lik kulplu pipetli cam bardak 15 TL. Roll up seyahat hurcu üçlü 40 x 60 cm 30 TL. Çocuk klozet adaptörü kaymaz taban, farklı renk ve desen seçenekleri 35 TL. Küçük çocuk koltuğu farklı renk seçenekleri mevcut 70 TL. Desenli çocuk taburesi kaydırmaz taban 25 TL. Altılı şekilli bebek askısı 17 lira 50 kuruş. Bebek baskılı pike farklı renk ve desen seçenekleri mevcut 70 TL. Farklı renk ve desen seçenekleri ile bebek nevresim takımı 139 TL. Bebek lastikli penye çarşaf 50 TL. Bebek penye battaniye farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 70 TL. Kız bebekler için tişört tayt takım esnek kumaştan yapılmış 50 TL.
Bebek külotlu çorap. Farklı desen ve renk seçenekleri mevcut 30 TL. Bebek örme yelek %100 akrilik 50 TL. Bayan seamless hamile taytı 119 TL. Bayan terlik 36 ve 39 numaraları farklı renk seçenekleriyle mevcut 40 TL. Sütyen yıkama topu 13 TL. Bebek kundak banyo havlusu %100 pamuk 55 TL. Kaymaz tabanlı çocuk ve bebek odası halısı yıkanabilir, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut 149 TL. Bebek muslin battaniye %100 pamuk 50 TL. Muslin emzirme örtüsü %100 pamuk, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut 50 TL. Bebek kapitoneli yelek 42 lira 50 kuruş. Çocuk yün görünümlü yelek 1, 2, 3, 4, 5 yaşa kadar 100 TL. Bebek tulum takım çorabı ve beresiyle birlikte 90 TL. Emzirme sütyeni 60 TL. Bebek kapşonlu fermuarlı Wellsoft sweatshirt 100 TL. Bebek soket çorap üçlü farklı renk ve desen seçenekleri mevcut 18 TL. Bayanlar için çift tokalı terlik 38 ve 39 numaraları mevcut 150 TL. Bebek Wellsoft nohut battaniye 65 TL. Bebek örgü triko patik %100 akrilik 15 TL. Bebek ağız mendili 5 adet %100 pamuk 25 TL. Bebek hastane çıkışı beşli set halinde farklı renk ve desen seçenekleri mevcut 90 TL. Bebek muslin omuz bezi 2 kat muslin kumaş %100 pamuk 18 TL. Bebek pijama takımı %100 pamuk 70 TL.
Bebek 3 parçalı takım %100 pamuk 90 TL. Bebek yarım kollu çıt çıtlı body ikili set halinde, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut 60 TL. Bebek beyaz çıt çıtlı body atlet ikili olarak satılmakta, %100 pamuk 45 TL. Bebek alt ikili olarak satılmakta, %100 pamuk, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut 60 TL. Bebek ikili mama önlüğü %100 pamuk, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut 35 TL. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.